Hoş bulduk. Şuraya gittim. Vay, eski telefonlara bak. Merhabalar, kolay gelsin. Aa, bir on sekiz daha var. Kolay gelsin abicim.
Ha, Allah razı olsun.
C D'ler. Kolay gelsin abi. Burada ağaç işleri var. Burada tespihler var. Kolay gelsin efendim.
Eyvallah. Teşekkür. Kayda mı başladın abi?
YouTube kanalı açtım.
Ha, hayırlı olsun.
Evet Ali Bey, fiyatlarınız üstünde yazanlar mıdır?
Genelde.
Şöyle çekelim. Tespih isteyen arkadaşlar için. Evet, senin tes şeyin, tezgahın en pahalı tespih hangisi abi? Göster bakalım. Onu bir çekelim.
Şu an şu ikisi var. Bu var.
Nedir onlar?
Bu e, eski bıçak setinden. Bu eski haç obje.
Eski bıçak setinden
Bu da eski haçtı.
eski haç.
İsa hala üzerinde.
Ha, İsa üzerinde.
Şurada bir eski katelenimiz var. Şurada bir çekoz tabağımız var.
Ne kadar bunlar abi?
Bu on dört, bu sekiz.
on dört, sekiz,
Bunlar on dört, on dört.
on dört, on dört. Şöyle bir telefon var antika.
Şöyle bir fotoğraf makinemiz var.
Vay.
Bir tane de şurada var.
Bu fotoğraf makinesinin fiyatı ne kadar?
Bu kırk.
kırk bin lira.
Bir tane de burada var.
Ona da yirmi beş istiyoruz.
Orada yirmi beş. Aktif çalışıyorlar mı peki?
Bu çalışıyor.
Çalışıyor.
Bunu şey kurmasını çözemedim daha. Çözersem <laughs> söyleyeceğim.
E bunların fi- filmlerini falan nasıl buluyorsun?
O çakmak değil abi. Bu sadece çakmak taşı koyuyorsun, ateş çıkartıyor abi. Hani ses ve ışık. Bunlarda şu var.
He.
Ee, bir tahtası daha var. Arkası takılı şu anda. Araya bu giriyor.
Kimyasalını koyuyorsun.
Aynen. Ara, hangi boyutta çekeceksen farklı boyutlarda filmleri var bunların.
Anladım.
Şu en büyük zaten direkt takıyorsun.
Değişik. Güzelmiş. Koleksiyonluk arayanlar için güzel.
Evet, ikisi de çok güzel. İkisi de efsane yani.
O daha bir ayrı güzel ama.
Bu şey, bu daha gösterişli.
Tabii.
Yani fiyat şeyine baktığında şu daha gösterişli yani.
O daha gösterişli. Onun ayağı da bayağı orijinal.
Çok orijinal.
Arasan bulamazsın onları ya. Şunlar ne abi? Onlar kolonyalık mı?
Hangi? Soğuk içecek.
He.
Hadi.
Bunların fiyatları nedir?
bir yedi yüz elli.
bin yedi yüz elli. Güzelmiş. Değişik. Güzel ürünler var.
Büyükler yüzde
Evet, geziyoruz. Ali abi kolay gelsin. Evet, Feriköy Antika Pazarı'ndan sonra şimdi de tekrar Bursa Antika Pazarı'nı geziyoruz. Yani burası da Feriköy kadar büyük. Ama mesela para konusunda orada bulduğumuz paralar burada var mıdır? Ona bakın, bakasım var. Burada pek yok. Plaklar. Çifte patlar bir tüfek bile var. Gemiler. Gemici düğümleri. Bayağı değişik ürünler var. Kalabalık olduğu için tabii çok da insanları çekmek istemiyorum açıkçası. Daha önce gördüğümüz kartta televizyon benzeri. Ne kadarmış burada acaba? Orada o fiyatı vermişlerdi. Burada ne kadar?
Temiz durumda. Kolay gelsin. Ne kadar fiyatı? bin lira. bin liraymış. Oradakiler aşağı yukarı aynı. Fiyatlar çoğu yerde aşağı yukarı aynı demek ki. Çok da
İnşallah çöpe gitmez falan da.
farkı yok sanırım. Evet. Kolorit beş bin T L. Bu araba da güzelmiş. Değişik bir araba.
Buradan mı? Ne aldın?
Senin kalemin değil.
Ha iyi.
Armonika.
Arabada kaldı bende ya.
Değişik bir armonika.
Ha?
Evet, tezgah sahibi de geliyor. Bu şekilde çalışıyor.
Yukarıda duruyor hala. on bin lira vereyim mi ona?
Telefonun var bende, ararım ben seni.
Numaranız var bizde abi, arayacağız biz seni o fiyat için.
on bin lira hemen vereyim ona. Nakit. İ B A N numaramı ver atayım.
Tamam, ben sana ben sana
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
geçerken bırakayım mı dükkana?
Yazık gün abi, getirip götürüyorsun. Yazık kendine emek sarf ediyorsun, yoruluyorsun.
Yo, bunu ne zamandır getirmiyorum. Bu ay dedim bir şey getirmedim biliyor musun?
Bak yoruluyorsun, anladın mı?
Getirmiyorum.
İyi rakam vermişim.
Ben dedim bu ay getir diye.
Ya İstanbul'a gelen adamın evine gittik ya.
Ürün var. Bu ne?
Bin lira adam abi evine süs olarak koy ya.
Hmm.
Dekor olarak koy. Bin lira ne demek ya?
Tilki kürkü. Kokma kürkü. Tilki ne kadar abi?
Bir de tilki ne kadardı ya baksana.
iki bin. iki bin T L'ymiş.
Onun şeyi var, çakması var.
Sansar.
O tilki, bu bunlar sansar.
Ha, onlar sansar.
Bunlar sansar, onlar tilki o.
Hmm.
Çok güzel radyo ha.
Gerçek. Gözünü şey yapıyorlar.
Sansar ve tilki. Şöyle bir müzik sistemi var. Kola'nın müzik. Bakalım ne kadarmış. Da bakabilir, bakabilirlerse. Mustafa ne kadar bu? beş bin beş yüz. Aa, anteni de var.
Kondisyonu çok güzel.
Güzelmiş, bayağı güzel. Pilli değil değil mi? Elektrikle çalışıyor sadece. Adaptör.
Bir yeri de var.
Var mıymış? Ha, pili de var.
Var.
Pili yeri de varmış.
Ceyran da var.
Güzelmiş. Bayağı orijinal bir şeymiş.
Ne kadar Mustafa?
beş bin beş yüz.
Yeter ki müsaade al.
Kitaplar
Oynayacağım da.
üç bin T L.
Sen genel olarak bak, sonuç olduğunda alacaksan
Murat Bardak bunlar tutunamayanlar dört yüz elli T L.
İstiyorsan yapabilirsin. Sorun yok yani.
Eski telefonlar. Evet, kitaplar var. Sokak hayvanları için kullanılıyormuş. Satışların geliri. Bir sürü ürün var.
İyi Barış'ım ya. Hala bekliyorum seni. Geleceğim de
Gelirleri sokak hayvanları içinmiş. Bu da eski ototeypleri. Bir tane mandolin.
Burada değişik ürünler var. Yine değişik bir tezgah. Çanta güzelmiş.
Şunun kutusu abi.
Ha şey kameranın.
Kamera. Buyurun. Topla beraber tak.
Çizme güzelmiş.
Dönem. Bunu yakalıyorsunuz parmağınızı koyun. Göstereyim istersen.
Çizme bayağı güzelmiş.
Öyle mi?
Bu çizme ne kadar?
Abi çizme on iki bin lira.
on iki bin lira. Kaç bedeni ne?
kırk dört.
kırk dört.
kırk dört kırk beş.
kırk dört kırk beş. Güzelmiş.
Abi taban. Buyur abi.
Mermi kovanları.
Hangisini?
Bunlardan alalım.
Bak abi bak. Değişik kovanlar var ya.
Mermiler. Eski fotoğraflar. Askeri fotoğraflar. Eski kamalar. Burada küçük objeler var. Bu üç yüz T L'ymiş. Saç kurutma makinesi var şöyle. Bu üç yüz elli T L. Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Da çalışıyormuş. Şöyle bir ütü var. beş yüz elli T L. Şu sandık ne kadar?
Ha dokuz yüz lira.
Sandık dokuz yüz T L. Kahve makinesi ne kadar?
Tene, teneke. Teneke kahve makinesi bin lira ama çalışmıyor şu an.
bin lira ama çalışmıyor.
Dekorluk.
Bu flash mı?
Evet, içinde şey flash değil, sabit ışık.
Sabit ışık.
O da bin lira.
O da bin lira.
Halojen sabit ışık.
Halojen. O da çalışıyor durumda halojen. Teyip ne kadar peki?
Hep
Teyip beş yüz T L.
beş dört yüz olur.
dört yüz olur. <clears throat> Şu kamera da güzelmiş.
Kamera evet. Turgut Özal'ın düğün, düğününün çekildiği bir.
Turgut Özal'ın düğününün.
Evet, düğünü bunda çekilmiş.
Panasonic. O da güzel. Çalışıyor mu peki?
Bunun şöyle, bu da dekorluk kullanıyor. Aslında çalışıyor ama Şöyle ya kasetli değil, şeye ayrı bir kayıt cihazına kaydediyor.
Kasetli değil mi o?
Şu, şu vasıtayla bağlanıyor.
Hmm.
Oradan hem enerji alıyor hem de oraya kaydediyor. Şöyle bir aparatı var bunun.
Ha, mikrofonu falan da var.
Yani buralarda var.
O bayağı gelişmiş. Bu şeyler için mi?
Bu gelişmiş bir makine.
Bu program çekimlerinde falan kullanılan kameralardan galiba.
Ya eskiden yani işte şey eee, televizyon kanallarının dış çekiminde kullanılan kamera.
Hmm, dış çekim kamerası. O ne kadar?
Bu da yani şu anda ne kadar yazmış? Bu sekiz yüz lira alır.
sekiz yüz lira.
Evet.
Koleksiyon için gayet güzel bir ürün.
Evet.
Bu da.
Yani görüntüsü yeter zaten o paraya.
Tabii sergilemek için de güzel olur. Burada filmler var. Bunlar otuz beş milimetre mi?
Filmler hala yok, o şey sekiz milimetre.
sekiz milimetre. sekiz milimetre beş yüz seksen T L kapalı.
sekiz milimetrede başka bir yerde zor bulunur.
Evet, zor bulunması zor.
A P S film.
iki yüz elli T L.
Bin lira vereyim.
Bu da böyle.
<laughs>
Arkadaşım çekimime müdahale etmeyin. Bak yakalandık, basıldık ya burada. Vallahi basıldık. Şimdi bu kaç milimetrelik?
O şu, şu makineler için. Şu format.
Ha, o, o format.
İnce bunlar. Film koyma kısmı da ufak bunların.
Ha, bu film de küçük zaten.
Evet. Yani şuradan bir yerde açılıyor bu da.
Yani iki yüz elli artı ne kadarmış bu? dört yüz T L'ye çekimi hazır bir setup oluşturabilirsiniz şu şekilde.
Evet yani o çok uygun bir set şu anda.
Evet, yani bin lirayı bile bulmayan bir setup'la çekimi hazır bir bulabilirsiniz.
Bulmuyor. Ama otuz beş milimetre istersen de şu şu mesela var. Rus, Rus Lomo firmasının.
O otuz beş milimetre.
Bir de film yana beş yüz liradan aşağı veremeyeceğim. Yani evet, filmler pahalı.
Filmler pahalı.
yedi yüz elli lira da bu. bin iki yüz elli liraya böyle set.
bin iki yüz elli T L setup. Bu kaç milimetre?
O da otuz beş ama o o kadar eski ki yani işte baya baya artık ne çıkar bilemiyorum.
Bu otuz beş. Bu üç yüz T L. Bu büyük ihtimalle bayağı bayat. Yani ne çıkar bahtına. Bunlar da yine ücretsiz, eskiden ücretsiz verilen fotoğraf makineleri.
Ne yani? Ne ücretsiz? Kim kime ücretsiz ne?
Kodak vermiyor muydu eskiden, ücretsiz veriyordu ya.
Valla eskiden her, her, her şey ücretsiz verilebiliyormuş dediğin gibi.
E, o su altı fotoğraf makinesi.
Bu su altı, bu tek çekimlik makine su altı. Ama bundan harika sonuçlar çıkıyordu yalnız bundan.
Ha, bir kere kullanıyorsun, bir daha olmuyor.
Ama şu anda tabii bitmiş durumda.
Hmm, güzel.
Bu da şeylik yüz elli lira mesela.
Onda bir daha çekim yapamazlar.
Yapamaz ama işte dekorluk böyle.
Hmm. Şu ne?
Yani şekli hoş. Bu mu?
Evet.
Bu Rolley'nin çok güzel bir makinesi ama film formatı buradakilerin hepsinin dışında. Bunun filmini bulamaz ama.
Kaç milimetreyle çalışıyor?
Ya işte hatırlamıyorum ya. Milimetresini hatırlamıyorum.
Milimetre önemli.
Ama bir de şöyle bir şey. Bu aslında açılsa çok güzel de.
Açılmıyordu.
Senelerdir bunun nasıl açıldığını bir seferde bulamadım.
Vay. Değişik.
Evet. Bak.
Öyle kapanıyor, öyle açılıyor. Yıllardır açılmaya açılmaya zaten.
Yok, buna hiçbir şey olmaz. Sadece sağ ol, teşekkürler. Tekniğini unutmuşum. Bak bir de şöyle bir şey göstereyim.
O mikro kamera mı? He, o da küçük kamera.
Evet.
O da tek seferlik mi?
Yok, bunun filmi böyle casus kamera diye geçiyor ama böyle bir makineyle casusu <laughs> bu <laughs> casusluk yapamazsın yani.
Renkli bayağı da ben buradayım diye şey yapıyor, evet.
Evet. Pek casusluk bir makine değil. Sonra bir de şöyle bir şey var.
Hmm.
Bu da bunu çeken makine buralarda bir yerde iki tane önde iki tane objektifi var.
O biraz değişik.
Bizim aynı gözümüzün gördüğü gibi yedi santim ara, arayla objektifler yerleştirilmiş. Çektiğinde aynı karta iki tane fotoğraf atıyor böyle. Buna da buna da böyle şey yaptığında, baskıya verdiğin, buraya yerleştirdiğinde de üç boyutlu görüyorsun.
Hmm. Hmm.
Sağ göz sol gözün gördüğünü görmüyor. Oradan bilmiyorum ki nasıl olur.
Buradan göremeyiz.
Olmaz yani.
Görebilir miyiz?
Olmaz.
Göremeyiz.
Olmaz bence de.
En azından azıcık bakmış gibi olduk.
Ama güzel bir şey. Valla böyle bizim standta işler.
Şu hangi makinenin neresi?
Bu Minolta.
Minolta.
Minolta var. Orada e, şeyim var. Canon'un lensi var. Şunun içinde Helios var. Şeyin, Zenit'in.
Hmm.
Ondan sonra böyle.
Bu şekilde güzel ürünler var.
Başka? Evet. Daha aşağıda neler var da onu sığmadı, çıkarmadım.
Evet. Evet. Gelenler sizi hangi numarada bulabilir?
Ha, burada mı? B yirmi sekiz, Bursa yirmi sekiz.
B yirmi sekizde bulabilirsiniz Koray'ı. Bekleriz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünlük antika pazarından videomuz bu şekilde. Zaten aşırı kalabalık hale geldi. Video çekmesi bayağı zor bir hale geldi. Ee, insanlar önüme geçiyor. Çok fazla çekemiyorum. Ee, herkesi beklerim. Çok güzel bir pazar. Büyük. Zamanı biraz fazla ayırmanızda fayda olacaktır. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ee, daha yeni olabilirim ama desteğinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.